Biz nasıl toparlanacağız? Hiç kimse kimseye tahammülü kalmamış, kalmamış. Hoşgörü dillerde kalmış, yok olmuş, yok olmuş hoşgörü, yok, yok. Çok acı, çok acı. Of, of, of. Gerçekleri, doğruları arayalım. Taze yaraya sıcak su dökmek hiç kimseye fayda getirmez. Hiç kimseye fayda getirmez. Gelin bir yavaşlayalım. Biraz düşünelim. Neydik, ne olduk, neredeyiz, nereye gidiyoruz? Biraz düşünelim. Of, of, of. Çok acı, çok acı. Yok olmuş hoşgörü. Dillerde yok olmuş hoşgörü.